Bay A'nın kuzeni Bay B, Alman vatandaşıdır. Bay B, tatil için Türkiye'ye gelmiş, kuzeni Bay A'yı ziyaret etmiştir. Bay B, arkadaşlarıyla gezmek için Bay A'nın arabasını ödünç almış. Bay B, hız limiti 80 km olan yerde 105 km ile gitmiş, denetleme yapan trafik polisleri tarafından çevirmeye alınmıştır. Polis memuru Bay B'ye hız sınırını aştığını iletmiş, buna karşılık Bay B ise Alman vatandaşı olduğunu ve hız sınırını bilmediğini iletmiştir. Bunun üzerine polis memuru tarafından araç plakasına idari para cezası yazılmış ve Bay A'ya cezanın tahsili için tebligat gönderilmiştir. Tebligatı alan Bay A o tarihte olay yerinde olmadığını ve idari para cezasından sorumlu tutulamayacağını ileri sürerek sulh ceza hakimliğine söz konusu idari para cezasına karşı itiraz etmiştir. Ancak sulh ceza hakimliği tarafından itirazın reddine karar verilmiştir.
Evet, bir başka olayla yine karşınızdayız. Herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. İzlediğimiz olay bakımından sorumuzu soralım. Bay A hakkında trafik idari para cezası uygulanmasını suç ve cezaların şahsiliği ilkesi açısından değerlendiriniz. Değerli arkadaşlarım, bu olayımız da yine Anayasa Mahkemesi'nin bir iptal kararına konu olmuş bir olay. 27-2022 karar tarihli bir Anayasa Mahkemesi kararından uyarlanmış olan bir olay. Bu olaya konu kuralımız 2918 sayılı Trafik Kanunu'nun 115. maddesinde yer almaktadır. Bu maddedeki bir cümle değerli arkadaşlarım, Anayasa Mahkemesi tarafından burada tartışılıyor. O da Türk plakalı araç kullanan yabancı sürücülerin trafik cezaları cezanın yazıldığı araç sahibinden tahsil edilir hükmü. Anayasa Mahkemesi tarafından bu hüküm denetlenmiş. Karardaki bazı tespitleri yine sizlerle paylaşalım. Başvuru kararında özetle itiraz konusu kuralın kabahati gerçekleştiren yabancı devlet vatandaşının tespit edilmesi halinde dahi aracın sahibine ceza verileceğini ve cezanın araç sahibinden tahsil edileceğini öngördüğü, bu durumun ceza sorumluluğunun şahsiliği ve hukuk devleti ilkesiyle bağdaşmayacağı belirtilerek Kuralın anayasanın 2. ve 38. maddelerine aykırı olduğu ileri sürülmüştür. Anayasaya bakıldığında anayasaya aykırılık sorunu açısından değerli arkadaşlarım, itiraz konusu kural, Türk plakalı araç kullanan yabancı sürücülerin trafik cezalarının cezanın yazıldığı araç sahibinden tahsil edilmesini öngörmektedir. Anayasanın 38. maddesinin 7. fıkrasında ceza sorumluluğunun şahsi olduğu belirtilmiştir. Ceza sorumluluğunun şahsiliği anayasada güvence altına alınan ceza hukukunun temel ilkelerindendir. Cezaların şahsiliğinden amaç bir kimsenin işlemediği bir fiilden dolayı cezalandırılmamasıdır. Diğer bir anlatımla bir kimsenin yalnızca kendi eyleminden sorumlu olmasıdır. Bu ilkeye göre fail ya da şerik olmayan kişilerin bir suç sebebiyle cezalandırılmaları mümkün değildir. Anayasanın anılan maddesinde idari suç ve cezalar ile adli suç ve cezalar arasında bir ayrım yapılmadığından her ikisi de bu maddede öngörülen ilkelere tabi tutulmuştur. Söz konusu fıkranın gerekçesinde de fıkra ceza sorumluluğunun şahsi olduğu, yani failden gayri kişilerin bir suç sebebiyle cezalandırılamayacağı hükmünü getirmektedir. Bu ilke dahi ceza hukukuna yerleşmiş ve kusura dayanan ceza sorumluluğu ilkesine dahil terki mümkün olmayan bir temel kuraldır denilmektedir. 2918 sayılı kanunun 1. maddesinde anılan kanunun amacının karayollarında can ve mal güvenliği yönünden trafik düzenini sağlamak ve trafik güvenliğini ilgilendiren tüm konularda alınacak önlemleri belirlemek olduğu ifade edilmiştir. Bu kapsamda kanunda uyulması gereken trafik kuralları düzenlenmiş ve bu kurallara aykırı şekilde araç kullananlar için bazı idari yaptırımlar düzenlenmiştir. Kanun koyucunun takdir yetkisi kapsamında söz konusu fiilleri kabahat olarak belirlemesi ve bunun karşılığında idari cezalar öngörmesinin kamu yararını sağlamaya yönelik olduğu da açıktır. Kanunun 115. maddesinin 8. fıkrasında Türk plakalı araç kullanan yabancı sürücülerin trafik cezalarının cezanın yazıldığı araç sahibinden tahsil edileceği hüküm altına alınmak suretiyle araç sahibi yönünden bir ödeme yükümlülüğü öngörmektedir. Araç sahibi bakımından ortaya çıkan ödeme yükümlülüğünün kaynağını aracı kullananın gerçekleştirdiği trafik kabahati oluşturmaktadır. Başka bir ifadeyle araç sahibinin sorumluluğuna neden olan hukuki durum, araç kullanan kişinin trafik kurallarına aykırı olarak araç kullanması sebebiyle uygulanan idari para cezasıdır. Bu bağlamda itiraz konusu kuralın anayasanın 38. maddesi anlamında ceza niteliğinde olan bir idari yaptırımı düzenlediği anlaşılmaktadır. Kanunun 116. maddesinde tescil plakasına göre trafik ceza tutanağının düzenleneceği haller ile bu cezaların tahsil usulü hükme bağlanmıştır. Bu bağlamda trafik kurallarına aykırı davranan sürücülerin tespit edilememesi halinde araç tescil plakalarına ceza veya suç tutanağı düzenlenebilecektir. İtiraz konusu kural ise Türk plakalı araç kullanan yabancı sürücülerin trafik cezalarından araç sahibini sorumlu tutmak suretiyle trafik kuralının yabancı sürücüler tarafından ihlal edildiğinin tespit edildiği durumlara ilişkindir. Cezanın şahsiliğinde amaç bir kimsenin işlemediği bir fiilden dolayı cezalandırılmamasıdır. Diğer bir ifadeyle kimsenin başka birinin icra ettiği fiil nedeniyle sorumlulukla karşılaşmamasıdır. Kural ise Türk plakalı araç kullanan yabancı sürücülerin trafik cezalarının cezanın yazıldığı araç sahibinden tahsil edilmesini hükme bağlamak suretiyle aracını yabancı sürücülere vermekten başka bir fiili bulunmayan araç sahiplerinin gerçekleştirmediği ya da iştirak etmediği trafik kabahatinden sorumlu tutulmasına ve cezalandırılmasına neden olmaktadır. Bu itibarla kural ceza sorumluluğunun şahsiliği ilkesiyle bağdaşmamaktadır. Açıklanan nedenlerle kural anayasanın 38. maddesine aykırıdır ve iptali gerekir denilmiştir Anayasa Mahkemesi kararında. Görüldüğü gibi burada aracını bir başka kimseye veren yabancı kişinin işlediği suçtan dolayı sorumlu tutulacak olan araç sahibi bakımından cezaların şahsiliği ilkesine aykırı bir düzenleme olduğu için Anayasa Mahkemesi bu hükmü iptal etmiştir. Herkese iyi dersler.